Denizli'nin Tavas ilçesine bağlı Kızılcalıların oluşturduğu Kızılcalılar Tuttlingen Derneği ile Tuttlingen Belediyesi Kültür Dairesi'nin ortaklaşa düzenlediği multikültürel turnuvasındayız şu anda Tuttlingen şehrinde. Bakalım turnuvada neler yaşanmış, kim şampiyon olmuş, neler satılıyor, ne gibi izlenimlerle ayrılacağız. Şimdi hep beraber gel izleyelim.
Avrupa Kızılcalılar Yardım Derneği ile Tuttlingen Belediyesi Kültür Dairesi birlikte Multikültür isminde bir salon futbol turnuvası düzenledi. Tuttlingen ve çevresinden çeşitli milletlerden gençlerin oluşturduğu 20 takımın katıldığı ve 10'ar dakikalık tek devre şeklinde oynanan salon futbol turnuvasına seyirciler yoğun ilgi gösterdi. Renkli ve çekişmeli geçen turnuva boyunca Avrupa Kızılcalılar Yardım Derneği tarafından gelen misafirlere Türk mutfağının zengin ve leziz yemekleri sunuldu. Beşer takımlı 4 grup şeklinde düzenlenen ve kıran kırana çekişmeli geçen turnuva sonunda Türk gençlerinden oluşan König Kebap'la Sırp gençlerinden oluşan Nikola Tesla takımları finalde karşılaştılar. Can Akpınar'ın yönettiği final maçında rakibi Sırp Nikola Tesla takımını 1-0 yenen König Kebap isimli Türk takımı turnuvanın şampiyonu oldu. Nikola Tesla ikinci, KF Shqiponja takımı üçüncü oldu. Turnuvada dereceye girenlere Avrupa Kızılcalılar Yardım Derneği Başkanı Bekir İnamlıca ve Tuttlingen Belediyesi Uyum Dairesi Sorumlusu Klaus Jansen tarafından kupalarıyla çeşitli hediyeler verildi. Şimdi sizleri turnuva esnasında ve sonunda yaptığımız röportajlarla baş başa bırakıyoruz.
Neler söyleyeceksiniz? Bugün Multikültürel Belediye'nin ve derneğinizin ortaklaşa düzenlemiş olduğu multikültürel turnuvası var.
Yani ilk öncesi birlik ve kaynaşmanın, beraberliğin şeysi yani sembolü. Yani bir nevi Türk, Alman ve bütün ülkelerin yani bütün dillerin yani açıkçası renk şey ayrımcılık yapmadan bir araya gelip böyle bir güzel bir turnuva olduğu için, hani birlik beraberlik olduğu için ne mutlu. Hani çok iyi, inşallah devamını dileriz.
Birlik beraberlik oluyor. Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Yani öyle.
Yani turnuva bahane, sohbet şahane.
Şahane yani. <laughs> Evet, doğru. Evet. Başka türlü olmuyor ki zaten.
Teşekkür.
Daha iyi oluyor böyle. Güzel oluyor yani bütün.
Ah, ja, ich finde es sehr interessant, hier die Leute kennenzulernen. Ich war in der Türkei auch schon in mehreren Ländern und habe mir die Leute dort angeschaut und kennengelernt und bin sehr freundlich behandelt worden und habe sehr viele private Kontakte knüpfen können. Und von daher fühle ich mich hier gleich sehr wohl.
Finalin sonucunda König Spor birinci oldu. Kupayı görüyorsunuz, elinde kupayı aldılar, birincilik kupasını. Şu anda takımın kaptanıyla Duygularını paylaşacağız. Tebrik ederiz ayrıca sizi. İsminizi öğrenelim.
Benim adım Cem Gürsoy.
Evet, final bayağı zorlu geçti. Zorlu şeyler yaptınız, maçlar yaptınız. Finalde de bir Sırp takımıyla oynadınız. Neler söyleyeceksiniz?
Ya biz güvendik kendimize, oynadık. Kazanacağımızı biliyorduk ama zorlayacaklarını da biliyorduk. Çünkü finale gelmiş adamlar iyiler tabii. Onun için mutluyuz yani.
Bayağı zorlu maçlar geçti değil mi? Kıran kırana maçlar oldu.
Mecburen adamlar bizi zorlamasa zaten zevkli olmaz.
Peki nedir yani bu turnuva gençlerimize neler kazandırıyor?
Ya bence spor zaten her tarafta integrasyona için çok büyük bir faydası var. Onun için böyle turnuvalar daha da fazla olması lazım. Daha da fazla çocukları dışarıdan içerilere, sporlara katmamız lazım. Onun için çok güzel olur yani.
Tuttlingen Kızılcalılar Derneği Başkanı Sayın Bekir İnamlıca ile beraberiz. Dernek deyince Bekir İnamlıca gelir. Yani yıllardan beri dernekçilik yapar, tanırız kendisini. Nereden çıktı bu fikir?
Bu fikir Tuttlingen Belediyesi'nin himayesinde oluşan uyum komisyonu, yani integrasyon Beirat olan oluşan komisyonun Multikültürel Futbol Turnuvası adı altında bu yıl üçüncüsünü yapıyoruz. Üçüncüsünü yapacağımız turnuvaya biz dernek olarak talip olduk. Yaklaşık 9 aydan beri hedefimiz farklı dilden, farklı dinden, farklı ırktan olan insanları tek bir çatı altında bir günü yaşatmak düşüncesiyle, futbol bahanesiyle bir araya getirdik. Sorunsuz çok güzel ortamda bugünü atlattık. Sevinçliyiz, mutluyuz.
Peki dernekçilik zor iş. Bir de dernekçiliğin yanına bu tür büyük organizasyonlara girmek de bayağı bir zor iştir. Galiba siz bu işi iyi beceriyorsunuz.
Tek gayemiz insanları mutlu etmek, insanlarımız için hizmet etmek. Hepsi bunun içeriğinde. Dünya dili olan futbolu aracısı olarak bunu seçtik. Sorunsuz da atlattık. En büyük mutlu ve güzel yanı da buydu. Sorunsuz atlattığımız için şükrediyoruz.
Peki devlet dernekçilik yapanlara, dernekçilik sadece seçilip orada büro varsa büroda oturmak değildir değil mi? Esas dernekçiliğin amacı bu tür kültürel organizasyonları, sosyal organizasyonları yapmaktır değil mi? Diye düşünüyorum. Doğru mu?
Doğrudur. Dünyanın merkezi insandır. Bu insanlık için hizmeti kendiniz adadığınız zaman gerisi gelir. Gerektiren şey de sadece sabır.
Ich bin in Vertretung für den Oberbürgermeister Michael Beck heute hier und bin bei der Stadt zuständig für Kindergärten, Schulen und da haben wir ganz viel mit multikulturellen Dingen zu tun. Der Zweck dahinter ist vom Integrationsbeirat organisiert und soll die verschiedenen Kulturen hier in Tuttlingen näher zueinander bringen. Und da ist Sport und da speziell Fußball ein tolles Mittel dafür. Und so hat's auch heute funktioniert. Ist ganz wichtig, ja, finde ich. Also über den Sport, vor allem über den Sport, kommen ganz unterschiedliche Nationalitäten mit einem Interesse zusammen.
Und das nutzen wir hier. Ja, wir machen verschiedene Projekte. Das war jetzt das zweite Fußballturnier multikulturell. Das dritte kommt schon im Februar wieder, wird dann von der DITIB, vom DITIB-Verein organisiert.
Hakemimizle beraberiz. Bir Türk hakem. Hocam, kendinizi biraz kısaca tanıtır mısınız?
Benim ismim Can Akarpınar. Ben isterim ve hepimiz de istiyoruz bunu. Türk vatandaşları olarak, yabancı bir vatandaşlar olarak. Her sene böyle turnuvalar olsun da integrasyon yönünden ve yolundan yoldaki gezen, sokaktaki gezen, boş olan işsizlik çocuklarımız çok ve yabancı ülkelerden de çok. Onları bilhassa yollardan, sokaklardan kazanmak, böyle bir sporla birleştirip dostluk ve integrasyon yüzünden çok iyi bir yol gidiliyor. Bunu biz de destek çıkıyoruz hakem olarak, bir daha tekrarlıyorum. Ayrıyeten herkese de tavsiye ederim.